Merhabalar, ben Serap. Mutfağıma hoş geldiniz. Evde yapılabilecek en kolay ekmek bazlama yapacağım. Hemen tarifime başlıyorum. Yoğurma kabına bir paket yaş maya koydum. Üzerine ılık 4 su bardağı su ilave ettim. Bir tatlı kaşığı şeker ekledim. Maya ve şeker eriyene kadar karıştırıyorum. Eleyip hazırladığım unu ilave ediyorum. Tuz attım. Elle yoğurmaya başlamadan önce spatula ile karıştırıyorum. Tekrar un ilave ettim. Yavaş yavaş un ekliyorum. Artık hamuru elimle yoğurmaya başlayacağım. Hamur özleşene kadar elimle iyice yoğuruyorum. Ele yapışan kıvamda oldukça yumuşak. Hafif su serpip üzerini kapatıp yaklaşık 30-35 dakika kadar mayalanması için bekleteceğim. Hamurun mayası geldi. Tezgaha un serptim. Bütün hamuru boşalttım. Toparlayarak büyük bir şerit haline getirdim. Aparatla kesiyorum. 7 tane olacak. Kestiğim hamurları bezeliyorum. Bütün bezeleri hazırladım. Bezeleri temiz bir bezin üzerine aldım. 10 dakika üstü kapalı bekleteceğim.
10 dakika sonra hamur tekrardan mayalanmış oldu. Hafif un serptim. Elimle hafif hafif bastırarak tavanın büyüklüğüne göre hamuru çok da ince olmayacak şekilde orta kalınlıkta açıyorum. Kullandığım bütün malzemeleri videonun altına ekledim. Oradan bakabilirsiniz. Bütün bezeleri aynı şekilde hazırlıyorum. Bütün hamurlara şekil verdikten sonra üstünü kapatarak yine 10 dakika bekleteceğim. Hamur mayalandı. Çok da güzel bir şekilde artık pişirmeye geçebilirim. Tavayı önceden ısıtıp orta ateşte 4-5 kere çevirerek bazlamaları pişiriyorum. Pişen bazlamaları temiz bir bezin üstüne alıyorum. Arkalı önlü iki taraflı çevirerek bütün ekmekleri aynı şekilde pişiriyorum. Tarifimi buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olmak ücretsiz. Bir tarifin daha sonuna geldim. İnşallah beğenmişsinizdir. Şimdiden denemek isteyenlere kolay gelsin, afiyet olsun. Yeni tariflerle görüşmek üzere, hoşça kalın.